Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 6 Kasım Perşembe gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 8 koşu 2 altılı ganyan var programda. Tahminlere geçmeden önce videoyu destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla birinci altılıya başlıyorum. Yarış handikap 15, 4 yukarı Araplar 1900 çime çıkıyor. Bu yarışta 3 atın arasında geçmesini bekliyoruz. 3 numaralı Erselay Salih Çelik, 2 numaralı Çölpaşa Mehmet Akyavuz ve 1 numaralı Asaf Baba Fatih Sultan Mehmet Sansar Aprantisi ile. Sıralama 3-2-1 şeklinde oldu. İkinci koşu şart 19 3 yaşlı İngilizler 1900 çime çıkıyorlar. Ben burada 4 atı birbirinden ayırt etmeyeceğim. 4 numarayla başlamak istiyorum. Green Eyes Memo Mehmet Nuri Sunkar. 3 numara Diamond Crown Ahmet Çelik. 2 numaralı Babili Mert Gökalp Arslan ve 1 numaralı Reis Fatih Sultan Mehmet Sansar. 4-3-2-1 şeklinde sıralamam var ikinci koşuda. Üçüncü koşuyla ikinci altılı saat 15'te başlayacak. Şart 5 3 yaşlı Araplar 1500 kumda start alıyorlar. Zor bir koşu. Denk güçler bir araya gelmiş bence. Favorimiz bu yarışta 5 numaralı karakterli Gökhan Kocakaya idaresinde. Rakibi 4 numara Fırtına Yürek Özcan Yıldırım. 1 numara Lider Katı Mehmet Akyavuz. 6 numara Kar Savuranlı Eray Çizik ve 7 numara Nusretoğlu Ahmet Çelik. Sıralamam 5, 4, 1, 6 ve 7. İlk ayak kalabalık tuttuk. Dördüncü koşu kısa vade 6-4 yukarı Araplar 1500 kuma çıkıyorlar. Favorimiz 5 numaralı Büyük Yıldız Safkan son yarışı çok başarılı. Ondan önceki kum yarışları da zaten başarılı. İyi durumda Gökhan Kocakaya ile ilk at. Fakat ben yanına bu koşuda koşan tek dişi at bu arada Büyük Yıldız, onu da belirtelim. Diğer erkek rakiplerini yazmak isterim. 5 numaranın rakibi bence öncelikle 3 numaralı Endgame Ahmet Çelik. Daha sonra 2 numara Megastar Salih Çelik ve 1 numara Cihan'a Bedel Mehmet Akyavuz. Sıralama 5-3-2-1 şeklinde oldu. 5. koşu şart 5-3 çıkar İngilizler 2100 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta 3 atı birbirinden ayırt edemedim. 4 numaralı Pehlivan'la başlıyoruz. Özcan Yıldırım'la. Rakibi 5 numara Golden Dragon uzun bir aradan sonra dönecek Ayhan Kurşun'la. Ve bir de 3 numara We Are The Star Mehmet Akyavuz. Sıralama 4-5-3. 3 atla geçiyoruz. 6. koşu Ankara Kulübü koşusu kısa vade 6-3 çıkar İngilizler 1500 kuma çıkıyor. Bankomuz geliyor. 1 numaralı Galon Ferit Yardımcı'yla kazanmasını beklerim. Her iki altılı içinde 1 numara bankomuzdur.
7. koşu meydan dişi 2 yaşlı safkanlar 1400 kumda start alıyorlar. Favorim 4 numaralı High Heels Ayhan Kuş'un. Rakipleri 2 numaralı Aline Ahmet Çelik ve 1 numara Kinova Girl Mehmet Akyavuz. Sıralama 4-2-1 şeklinde oldu. 8. ve son yarış handikap 17 3 yaşlı İngilizler 1400 kumda. Favorimiz 7 numaralı Lambert Horse Gökhan Kocakaya. Rakibi 6 numara Sarı Mamba Ayhan Kurşun. Daha sonra 5 numaralı Bella Fina Ferit Yardımcı ve 4 numara Bay Topçu'da sürpriz Ercan Çankaya ile. Sıralama 7-6-5 öncelik 4'lü sürpriz. Bu şekilde Ankara tahminlerimizi tamamlıyoruz. Tekimiz 6. koşuda 1 numaradır. Onun üzerine 2 altılıyı da kurduk. Sizler tabii kendi düşüncelerinize göre tekrar bir gözden geçirirsiniz. Değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Not alamadıysanız şablonlarımız web sitemiz Horse Turk'te bulabilirsiniz ücretsiz olarak. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videodan sonra İzmir tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.